Bihaan, yakala beni. Bihaan, yakala beni.
1, 2, 3, 4. 4 tane Thapki. Thapki.
Ha? Beyefendi, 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 bu adam beni çok rahatsız ediyor. Beni rahatsız.
Sabah oldu.
Bayım.
<laughs> Adam gitti.
Ah. Ha?
Sen de git.
Beyefendi dinler.
Hadi gidelim, gidelim.
Ah. Çekil. Bana ne hakla dokunursun sen ha?
Sana dokunmadan seni nasıl tutabilirim? Seni tutmasaydım yine düşecektin. <laughs>
Öyleyse sen de benim desteğimi kabul ediyorsun.
Aha, evet. <laughs>
<laughs> Bihaan, bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sen neden bu kadar kötüsün?
Ha. Bir dakika. Kalk.
Ne?
Bunu Dolunay'a sorup hemen geri geleceğim. Tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Güle güle.
Cevabımı buldum. Thapki?
Bip bip.
Oo, taksi. Rırırır. Ne?
Kenara çekil.
Ne yapıyorsun? Bu bizim değil. Bizim taksimiz orada.
Tamam.
Orada.
Aa, sen ne yapıyorsun ama ben ona binecektim.
Hadi gel, gel.
Bekle. Biliyor musun? Yüzünü ne zaman görsem ağlayasım geliyor benim. Ama bugün seni gördüğümde gülesim geldi. <laughs> Çok gülesim geldi.
Hey. Var ya o kokteyli içmek dokundu bence sana. Dokundu.
<laughs> Evet, kokteyl.
Ha? Gel. Gel hadi gidelim. Gidelim gel.
<laughs> Ama nereye?
Eve. Şimdi ne oldu?
Bana değil. Sana oldu. Sarhoşsun.
Ha, tamam.
Sen motora anahtarları bile takamıyorsun. Nasıl kullanacaksın ki?
Ben asla sarhoş olmam.
Bana ver. Bana bak Bihaan Pandey.
Hı?
Sarhoşken araç kullanmak suçtur. Ha? Motorlu araçlarla ilgili yasalara göre para ve hapis cezası alırsın.
Hey seni gidi ayaklı kanun kitabı. Ders verme. Çözüm bul.
Çözüm? Bak motoru ne güzel kullanıyorum.
<laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Bu güzelliği ilk defa görüyorum. Bilmiş kekeme motor kullanıyor.
Bak kıskanma işte. Motoru çok güzel kullandığım için kıskanıyorsun.
Ha, motoru benim sayemde güzel kullanıyorsun.
Şimdi ne oldu? Motoru çok güzel kullanıyordun. Nasıl oldu da düştün?
Belki de hız tümseyi vardır. Aşağı baksana. Bak aşağı bir.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Dün gazetelerde yayınlanan fotoğrafta yüzlerimiz hiç belli olmuyordu. Ama yarın yayınlanacak olan fotoğrafta kim olduğumuz çok net bir şekilde görülebilecek Aditi. <laughs> Kalp hastası olan babacığın da bu fotoğrafı gördükten sonra... Ve annen, senin annen dul ve siz çocuklar da siz çocuklar da yetim kalacaksınız. Bugün ne güzel bir gün. Yarın sabaha kadar vaktim var. Ya benimle evlenirsin ya da ailenle birlikte mahvolur gidersin canım. Aditi Diwakar Mishra. <laughs>
Yavaş git. Dikkatli ol. Şşş. Gidelim mi?
Sakın kimseye benim motora bindiğimi
Sessiz ol.
söyleme.
Ayrıca sen de kimseye bugün benim motoru ittiğimi söyleme. Yoksa Bihaan Pandey'in onuru zedelenecek.
Tamam. Bu bizim sırrımız olacak.
Neyse. Hadi.
Bihaan,
Babaanne?
gecenin bu saatinde nereden geliyorsunuz?
Aslında babaanne yüzükler.
Siz iyisiniz değil mi? İkiniz de odanıza gidip dinlenin. Saat çok geç oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Hı? Ben büyük
Sessiz ol, sessiz ol.
Ben babaanneyi seviyorum. Onun ne kadar sevimli olduğunu fark ettin mi? O ne zaman gülümsese yanaklarında gamzeler beliriyor onun.
<laughs> Benim iki yanağımda Gamze var. Onun yalnızca bir yanağında var.
Hayır. İki yanağında da var. Bekle göstereyim ben sana. Babaanne!
Ne yapıyorsun sen? Herkes uyanacak. Sen hemen odana git.
Hayır. Yalnız gitmeyeceğim. Sen de benimle gel.
Ben su içip hemen gelirim.
Ha. Görüşürüz. <laughs>
Düşme.
Tamam.
Çutki. Evdeki herkes uyuyor ama o şata yüzünden bizim uyuyacak halimiz filan kalmadı. Şu halimize bak.
Ben sana söyleyeyim Thapki. O Şada denen kız buraya gelip bizim hayatımızı kontrol etmeye başlamadan önce ne gerekiyorsa yapıp onu durdurmalıyız.
<laughs> Yani geçen sefer Thapki'yi durdurduğumuz gibi mi dedin sen?
Aynen öyle, evet. Tıpkı geçen sefer Thapki'ye dersini verdiğimiz gibi.
Şşş.
Thapki. <laughs> Öylesine konuşuyorduk biz aramızda.
Siz Şada'yı kızdırmak istiyorsunuz değil mi?
Aa!
<laughs> Size bir fikir vereyim mi? Yapabileceğiniz bir sürü şey var.
<laughs> Evet, söyle söyle. Sen ne düşündün? Hemen söyle.
Onun ayranını bir keçiye verin. <laughs> Ya da su tankına kimyon tozu dökün. O zaman o da benim gibi tanka düşecektir. <laughs> Ya da en sevdiği çantasını çamaşır suyuna yatırın. Ha? Benim çok uzun bir listem var. Sayayım mı size? Ha?
Hayır hayır.
Ha, ha.
Aa, ama hiç merak etmeyin. Ben hiç, hiç kimseye söylemem. Tamam mı? Kesinlikle söylemem. Kesinlikle, tamam mı? Tamam. Şşt. <laughs>
Ha, ha. Çutki.
Ha?
Ona ne yaptıysak hepsini ayrıntısıyla biliyor.
Ayrıca Thapki Şada hakkında konuştuğumuzu da duydu.
Ha,
Eğer birine bir şey söylerse başımız çok kötü belaya girer.
ha, ha. Ama o böyle bir şey yapmaz. Biraz önce bize kimseye söylemeyeceğim dedi.
Ama ya söylerse?
Söylerse?
Biz biteriz. Çünkü yengem bunları öğrenirse bizi çok fena yapar. Hayır, öleyim daha iyi.
Ha. Çutki.
Ah, Tanrım.
Bunu engellemeliyiz Çutki. Korkudan öleceğim. Öleceğim Çutki.
Ah.
Vay şuna bak. Bugün senin neyin var bakalım Bihaan Pandey?
Bana neden iyi davranıyorsun ha? Benim yatağımı bile yaptın sen. Üstelik ben ısrar etmedim. Ha? Söyler misin?
Sırf ses çıkarmadan güzelce uyu diye.
Tamam. <laughs>
İyi geceler.
Hamam böceği! Hamam! Hamam böceği.
Bana hamam böceği mi diyorsun?
Hayır, sana hamam böceği demedim.
Bak, önce sen bana destek oldun, şimdi de ben sana destek oldum. Artık ödeştik. Hadi, şimdi git uyu.
Hayır, orada uyuyamam ben.
Nerede uyuyacaksın?
Ben rahatça yatakta uyuyacağım, tamam mı?
Aa, bu oda benim. Bu yatak benim. Sen mi istiyorsun?
Peki sen nasıl uyuyacaksın?
Huu! Yatak bir tane. Ve biz...
2. Bu hiç adil değil ama.
Tanrım. <laughs> Düşün şimdi. Biz nasıl uyuyacağız?
Dur düşüneyim. Buldum.
Hı? İp.
Yakala. Yatak tekse ne olmuş? Yatağı ikiye böleceğiz birlikte. Yatağın o tarafı sana ait olur. Bu tarafta benim olur.
Bunu daha önce söylemeliydin. Bu kadar zaman uykusuzluk çekmezdik.
Ha, deli misin sen? Daha önce hamam böceği görmedik ki. <laughs>
Ha. Şşş.
Dur.
Bu çok garip değil mi? Bu ip aslında bir şeyleri bağlamak için kullanılır. Ama şimdi ayırıyor.
Hey! Bu yüzükler de kimin?
Bu yüzükleri Bay Dhruv verdi.
Neden?
Bu yüzükleri birbirimize vermemiz gerektiğini söyledi.
Neden birbirimize yüzük verecekmişiz ki? İkimiz de birbirimizden nefret ediyoruz, değil mi?
<laughs> Neden ağlıyorsun?
Çünkü sen ağlıyorsun. Ama sen neden ağlıyorsun?
Senin yüzünden. Çünkü sen beni çok üzdün. Eğer sen beni kandırmasaydın bu yüzük bugün benim parmağımda olacaktı.
İşte şimdi yüzük parmağında. Şimdi sıra sende. Şimdi sen bana tak. Hadi. Taksana. Al. Hadi. He. Bak. Şimdi ben de taktım.
<laughs> Çok garip. Sende biraz akıl varmış bence.
Hı?
Benim gibi. Bu zor bir problemdi. Ama sen bunu böyle çabucak çözüverdin. Şimdi bunun üstüne el sıkışalım. <laughs>